Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kardeşimle beraber yeni Doritos Dip Pas'ı inceleyeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Burada Doritoslar Nacho şeklinde. Evet, bunu inceleyelim. Burada gösteriyor. Yeni Doritos Dip Pas ile çok sevdiğim Doritos'un şimdi nefis sosuyla daha da lezzetli. Ee, yanında sos en sevdiğim şeylerden biri. Ben zaten cips hep sosla yerim. Burada cips var. Çıtır çıtır Doritos Nacho'yu sosa diple.
Hot spicy.
Nefis. Evet, bu hot spicy'ymiş. Öbürüne bakalım.
Galiba salsa.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum ama bakalım. Evet. Nefis Meksikana salsa dip sos. Şimdi arkadaşlar, of, <laughs> çevirdim. Buradan açmamız gerekiyormuş. Gerekiyormuş. Şimdi biz açacağız ve gerekli yerlere koyacağız. Buraya da sos varmış ve beraber videoyu devam ettireceğiz. Evet, paketlerin içinden böyle çıktı. Buraya soslu koyuyoruz. Buraya da cipsimizi. Bu normal baharatlı cipsimiz. Bu da peynirli cipsimiz. Gerçekten soslar çok güzel. Ben çok sevdim bu tarzı. Yani senin fikirlerini.
Ben de iyi buldum. Zaten pikniklik. Piknikte bunun için kase almaya hiç gerek yok. Direkt bu paketi alıp götürebiliriz. Gayet güzel.
Çok iyi. Ve tanesi beş liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam dört doksan beş gibi bir şeydi. dört beş lira arasındaydı. Fiyatı da güzel. Yani soslu cips en sevdiğim. Gerçekten güzeldi. sekiz lira mıydı tanesi?
Hı hı.
Nasıl? İkisi sekiz lira falan değil miydi?
Ee, hatta Hoşbeş de almıştık onunla beraber. Onun videosunu da çektik. Onunla beraber
Fiyatını evet çok bilmemekle beraber. Neyse, sosları şey soslar zaten bitmeyecek büyük ihtimalle. Şimdi ikisini de açalım. Evet arkadaşlar, paketleri açtık ve biraz burada izler var gördüğünüz gibi. Biz bir video çektik ve kötü oldu. Yan çekilmiş böyle kamera. Onun için o kötü videoyu size atmak yerine bir daha çektik. Bunun için soslar böyle ve biraz da cipsler yenmiş. Ee, bunun için özür dileriz. Ama öyle kötü bir video atmak istemedik size. Şimdi baharatlıyla burada salsa ve hot spicy sosumuz var. İlk önce baharatlıyla salsayı deneyelim. Zaten önce bir anlatacak olursak arkadaşlar, klasik baharatlı, baharat tadı var. Yani çok anlatacak bir tadı yok. Onun için direkt sosla deneyeceğiz. Kardeşime vereyim. Evet. Ben de sosa batırdım.
mükemmel.
Gerçekten çok güzel. Ben yakıştığını düşünüyorum baharatla bu salsa sos. Görünüşünden de benziyor. Biraz domates püresi tadı var. Sanki domates püresine farklı baharatlar katmış gibi. Yani domatesi işte yapmışlar, ona benziyor. Domates var zaten haliyle. Gerçekten tadını beğendim. Baharat artı bunun içindeki değişik baharatlarla harika olmuş. Onun için çok beğendim ve beş üzerinden beş veriyorum ben.
Ben de beş üzerinden beş üzerinden beş veriyorum. Mükemmel. Yani çok iyi. Ben aldığımızda bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum.
Zaten arkadaşlar biz e, yani gerek çevremde ben görüyorum. Cipsleri sosla yemeyi severiz yani. Yemesek de çoğumuz hayır demeyiz sos olursa. Bir yana böyle bir sos yapmak gerçekten zekice ve güzel olmuş. Bunun için de ben çok beğendim. Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Eğer yediyseniz, yemediyseniz de bunu öneririz. Şimdi burada peynirli var ve hot spice sosumuz var. Onu deneyeceğiz. Burada bir tane alayım. Az aldın sen sen. Ha tamam, şimdi alıyor musun? Tadı şeye benziyor arkadaşlar. E, yemişseniz Heinz'in burger sosundan gerçekten aşırı benziyor. Görünüş olarak da benziyor. Heinz sadece çok az daha açık, hatta belki de aynıdır. Ondan almış olabilirler ama farklı bir marka. Aynı statüde üretiyorlardır belki de. Gerçekten aşırı benziyor. Ben bu ikiliyi de beğendim. Biraz acı sos. Buna da beş üzerinden beş veriyorum ben. İçindeki baharatlar uymuş buna da.
Ben de beş üzerinden beş veriyorum. Ee, gayet iyi olmuş. Abimin de dediği gibi Heinz e, burger sosuna benziyor. Onun acı hali ve ben Heinz burger sosunu seviyorum. Bu, o yüzden bu ikiliyi de sevdim. Cips de gayet iyi gidiyor. Ben de buna beş üzerinden beş veriyorum.
Tasarım da harika değil mi arkadaşlar? Sos için koyma bölme falan. Gerçekten çok güzel düşünmüşler. Kaseye de gerek yok böylece. Gayet de şey, alan tasarrufu da sağlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, biraz güldüm çünkü kardeşim bir şey dedi. Bunun için özür dilerim. Biraz kamera sallandı. Neyse. Şimdi değişik bir kombinasyon yapıp ben sana cipsini vereyim. Baharatlıyla bu hot spicy sosu deneyeceğiz.
Çok geldi.
Biraz acı bir sos. Neyse, umarım bir şey olmaz.
Ben bunun çok daha güzel yakıştığını düşünüyorum.
Ben de. Çok güzel.
Bir de burger sosunda da zaten arkadaşlar birazcık mayonez tadı var. Bence çok güzel yakıştı. Baharat artı baharat mükemmel oldu. Bunda baharatları beraber uyumluydu. Senin fikirlerin ne?
Bence e, salsayla hot spicy sosunu değiştirmeleri gerekiyormuş. Çünkü e, çünkü baharatlıyla hot spicy gayet güzel.
Umarım devamı da gelir.
Çok güzel hatta.
Bir de şimdi peynirimizi deneyelim. Salsa sosuyla. Bu cipsleri sade yemiyoruz arkadaşlar. Çünkü çoğunuzun bildiğini umuyoruz. Bilmiyorsanız peynirli hafif soğan tadı var. Bu da normal baharatlı cipsimiz.
Valla salsaya çok daldırabiliyorum.
Bu da aşırı iyi oldu bence. Değişebilirmiş bu ikisi. Ya da ikisini alıp siz kendiniz de değiştirebilirsiniz. Ben çok sevdim. <laughs> Basma kaçtı. Sesim gitti bir an. Uf, güzelmiş gerçekten. Yani çok süper bir fikir.
Ben de bayıldım.
Doritos'un böyle harika fikirler ortaya atması müthiş yani. Soslu bir cips yapımı. Zekice bence de. Burada sosların kapları da aşırı iyi değil mi arkadaşlar? Dediğim gibi bu çok estetik de duruyor. Ben e, sadece bu, iki, bu ikisine pardon bu ikisine tam puan vermeyeceğim. dört buçuk vereceğim. Çünkü tatları biraz değişikti. Onun haricinde hepsine beş veriyorum ben.
Ben hepsine beş veriyorum.
Sen de sevdin. Kombinasyonları da yaptık farklı farklı. Çok güzeldi. Sos kabını bu alana yerleştirin diye falan. Ve aynı zamanda yurt dışında olup da bize gelmeyen bir sürü cips var. Onları da tatmak çok isterdim ben. Merak ederdim çünkü farklı farklı lezzetler var. Fanta'nın falan da var. Değişik Fantalar. Ülkemize de yeni yeni geliyor bazı şeyler. Video bu kadardı arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz çok sevdik, almanızı öneririz. Videoda size tadını anlattık ve beş üzerinden puanlama yaptık. Siz de yorumlarınızı bekliyoruz yediyseniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.